Atatürk ve on dokuz sayısı
Tesadüf mü yoksa
kader mi? Tarih bazen sırlarını sayılarda saklar. Peki ya bir liderin hayatı boyunca peşinden ayrılmayan tek bir sayı varsa? Bu sayı sadece tesadüflerin ötesinde bir kaderin şifresi olabilir mi? Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamı, başarıları ve devrimleri arasında gizemli bir bağ kuran on dokuz sayısının izlerini sürmeye hazır olun. Bu, tarihin satır aralarına gizlenmiş büyüleyici bir hikaye. Numerolojide on dokuz sayısı güçlü bir liderlik enerjisi ve ruhsal bir misyona işaret eder. Bu sayı, bireylerin kendi yollarını çizme ve toplum üzerinde derin bir etki bırakma potansiyelini temsil eder. Anadolu'da on dokuz sayısı, kadim kültürlerde ruhsal ve toplumsal bir rehberlik sembolü olarak kabul edilmiştir. Bilgelik, liderlik, mücadele ve bağımsızlık gibi güçlü özellikleri barındıran bu sayı, Anadolu'nun tarih boyunca bir araya getirdiği kültürel birikim içinde doğal döngüler ve kutsal rehberlik anlamında öne çıkar. Bu yüzdendir ki on dokuz sayısının Anadolu numerolojisinde ayrıcalıklı görülmesi bu sayının tamamlanma ve yeni başlangıçlar ile özdeşleştirilmesindendir. Bu bağlamda Atatürk'ün yaşamında sıkça karşımıza çıkan on dokuz sayısı, onun liderliğini ve Türkiye'ye getirdiği yeni başlangıçları simgeleyen bir anlam taşımaktadır. Atatürk'ün hayatındaki bu etkileyici sayısal izleri birlikte keşfedelim. Bu sayısal izlerin etkisi onun doğumu ile birlikte başlıyor. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında on dokuzuncu yüzyılın bitimine on dokuz yıl kala doğdu. İlginç bir şekilde Rumi takvime göre de bu yıl bin iki yüz doksan yedi yılına denk gelir ve bu rakamların toplamı on dokuz eder. Atatürk bin dokuz yüz yılında henüz on dokuz yaşındayken politika hayatına adım attı ve bu yıl yine on dokuz sayısının katıdır. Ardından komutanlık yaptığı ikinci Piyade Alayı'nın numarası da elli yedidir. Aynı dönemde Harp Akademisi'ne kaydolduğu devre de on dokuzun katı olan elli yedi numarayla dikkat çekiyor. bin dokuz yüz iki yılında Harp Okulu'ndan teğmen olarak mezun olan Mustafa Kemal, tam on dokuz yıl sonra on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi birde son rütbesine ulaştı. Mareşal oldu ve gazi unvanını aldı. Orduya yüzbaşı olarak katıldığında ise sıra numarası on dokuzun katı olan otuz sekizdi.
İstanbul'da gerçekleşen otuz bir Mart isyanını bastırmak için görevlendirilerek Selanik'ten hareket eden Atatürk, on dokuz Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde İstanbul'a giriş yaptı ve aynı tarihte bir beyanname yayınladı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma gemisiyle Samsun'a çıktı. Bu yolculukta on dokuz kişi vardı ve Samsun'da tam on dokuz gün kaldı. Ayrıca Atatürk'ün hayatında ve düşüncelerinde öne çıkan şehirler olan Selanik, Samsun ve Ankara'nın Osmanlıca ebced değerleri de on dokuzun katlarıdır. dört Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum'a ulaştı ve on dokuz gün sonra yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum Kongresi'ni topladı. İlk Büyük Millet Meclisi'ndeki sıra numarası da on dokuzdu.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu ne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı.
yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Latife Hanım ile evliliği başladı ve bu ilişki beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte sona erdi. Toplamda dokuz yüz on dokuz gün sürdü.
En dikkat çekici nokta ise Mustafa Kemal Atatürk ismi ve "Ne mutlu Türk'üm diyene" sözü tam olarak on dokuz harften oluşmaktadır. Hitabet sanatının bir şaheseri olan Büyük Nutuk'un sonundaki Türk gençliğine hitabesi de başlangıç cümlesiyle beraber on dokuz cümledir.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam adlı kitabına göre Atatürk'ün bankada bıraktığı miras tam olarak on dokuz bin liraydı. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ise, yani on dokuzun katı olan bir yılda elli yedi yaşında hayata gözlerini yumdu.
Reis-i Cumhur Atatürk'ün umumi hallerinde vehamet dün gece saat yirmi dörtte neşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuzu beş geçe büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişlerdir.
Cenazesi on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde nakledildi.
Bütün İstanbul gözleri yaşlı, genci ve ihtiyarıyla yollara dökülmüş, atasını, ulu önderini Ankara'ya uğurluyordu.
Atatürk'ün ufulundan sonra on bin üniversiteli genç bir tek kahraman gibi yüreğinden kopan bir sesle atasının bıraktığı eşsiz mirasa, onun cumhuriyetine, onun inkılaplarına, onun kudretli ve kuvvetli rejimine daima sadık kalmaya, vatanın toprağına canını, istiklaline kanını vermeye, şerefleri, gençlikleri, namusları ve Türklükleri namına and içtiler.
Tepeden tırnağa şiir gülleri, Aslanım burada yatıyor.
Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yıl dönümü. on dokuz sayısının sembolize ettiği liderlik ve misyon, Atatürk'ün hayatı boyunca Türk milletine kattığı değerlere ve vizyona ışık tutmaktadır. on Kasım sadece bir liderin kaybının yıl dönümü değil, aynı zamanda onun bıraktığı mirasa sahip çıkma ve fikirlerine sadık kalma günüdür. Bizler onun gösterdiği hedeflere ulaşma azmiyle fikirlerini ve devrimlerini yaşatmaya devam edeceğiz. Atatürk'ü anarken onun ilke ve inkılapları doğrultusunda daha aydınlık bir gelecek için mücadele etmeye kararlıyız. Ne mutlu Türk'üm diyene sözü onun bize bıraktığı en değerli miraslardan biridir ve bizler bu mirası sonsuza dek yaşatmaya devam edeceğiz. Saygı, minnet ve özlemle anıyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.